Merhabalar, adım Sebile Karataş. Çamaş Hanımeli Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Kooperatifimiz yaklaşık 2 yıl önce kuruldu. Amaç yöremizde fındık harici bütün ürünlerin de değerlenebilecek olduğunu göstermek ve bunun katma değer kataraktan raflarımıza dizerek Türkiye'nin her yerine göndererek hem yöre halkına istihdam, gelir kapısı olmak istedik. Hem de hiçbir şey ziyan olmasın. Bunu da başarıyla gerçekleştirdik çok şükür. 2 senedir Türkiye'nin her yerine kargo gönderiyoruz. Toplu satışlar veriyoruz. Şu anda yine Migros gibi, Fiskobirlik gibi büyük marketlerle anlaşma yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki aylarda şu anda aldığımız, dıştan aldığımız alımın belki 10 katını, 20 katını alacağız. Amacımız bir yönde de Çamaş'taki kadınların nasıl desem, yani ellerine attıkları her şey değerleniyor zaten. Bahçelerde her şey var ve hepsi ziyan oluyor. Biz bunu bu şekilde olsun istemedik. Onlar toplasınlar, getirsinler. Onlar toplasınlar, getirsinler, satın alalım, onlara da bir gelir kapısı olalım istedik. Böyle çok güzel bir yol aldık şu anda. Alternatif güzel ürünlerimiz de var.
Ürünlerimizi beraber bakalım isterseniz.
Tabii ki. Eriştelerimiz var. Eriştelerimizi tamamen sebze püresiyle yoğuruyoruz. Bizim 11 çeşit eriştemiz var.
Hı hı.
Isırganlı, işte kapya biberli, domatesli, mor pancarlı ki bizde kabak çok fazla olduğu için bizde kara kabaklı, bal kabaklı, sade derken böyle 11 çeşit.
Bu kabaklı bir tane görebilir miyiz? Burada var mı şu anda ürünümüz?
Tabii ki şöyle kara kabaklı,
Şöyle ürün tam gösterelim ekrana da.
hatta size şöyle bal kabaklıyı göstereyim.
Şöyle. Bu kara kabaklı.
Bal kabağıyla yoğurduğumuzda bu şekilde.
Şöyle de.
Evet.
Ürünümüz. Teşekkürler.
Rica ederim.
Diğer bölümde de ürünlerimiz var. Onlara da bakalım isterseniz.
Tabii ki. Yani elmadan, yani şu anda 150'ye aşkın ürün çeşitliliğimiz var bizim. Mesela elmadan hem reçeli, hem kurusu, hem sirkesi olabiliyor. Biz artık çeşitliliği çoğaltmamaya karar verdik. Şu anda sabit belli 5 kalem üründen çok güzel ilerleme sağladık. Süt reçelimiz var bizim, çok ünlü. Yani ünlü Türkiye'yi aldı diyebilirim. En çok sattığımız ürün. Bir de hiçbir yerde olmayan ısırganlı un tarhanamız var. Şu an stokta kalmadığı için bu sebzelisi, bunun ısırganlısı var.
Hı hı.
%30 içine ısırgan kullanıyoruz. Tam bir şifa deposu oldu bu. Şu anda mayalanıyor içeride. İnşallah yakında yine rafta olacak.
Bunun rafta olması ne kadar süre alıyor? İçeride olduğu için söylüyorum. Yani şu anda hazırlandığı için.
Aynen, tarhana 21 gün. Onun bir hafta işte mayalanma, bir hafta acıma, bir hafta ekşime süresi var.
21 gün.
Onu özellikle bekletiyoruz. Fırınlıyoruz kurutma fırınımızda. Yine reçellerimiz var. Dağ çileği reçelimiz en çok ilgi gören reçellerimizden. Süt reçelimiz öyle. Melojen, gayrilik, Ordulu olup da Karadeniz'de olup da bunlara çok güzel dönüşler alıyoruz biz.
Evet.
Özellikle melojen çok fazla gidiyor. Süt reçelimiz, turşularımız var.
Ve turşularımız var galiba burada da.
Süt reçelimizin şöyle fındıklısı ve de kakaolusu olarak 3 çeşit yaptık. Şu an çok güzel dönüşlerimiz var. Bizde Trendyol, hepsi burada N11 Çamaşhanımeli.com İnternet sitelerinin hepsinde varız ve yorumlarımız çok güzel bunların altına bizim.
Evet. Şöyle ürünleri görelim.
O şekilde.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.